Kenara kaçın. Gazeteci çeksin şöyle.
İşte onun için onlara yayın yapıyoruz ya.
Bunlar hepsi benim dostum. Hepsi güzellerim. Gelin bakayım. Gel.
Buyur kızım.
Gel güzellerim. Heh.
Buyur.
Bak. Al çek. Çek arkadaşım.
Ben konturunu yükleyemedim ben.
Gel. Gel kızım bakayım. Gel oğlum. Gel.
Namazdan sonra gidelim, oldu mu?
Gördün mü? Çek arkadaşım.
Tamam hadi bak.
Tamam. Bağırma. Ben emekliyim. 4-5 yıldır bu meydandaki bütün hayvanlara devamlı elimden geldiği kadar yardımcı oluyorum. Besliyorum.
Her gün geliyor musun?
Her gün gelirim. Bütün meydanlardaki böyle yalnız hayvanların hepsine yardımcı olmaya çalışırım. Elimden geldiği kadar.
Evet, yani emekli maaşını bunları kim harcıyor?
Emekli maaşımın yarısını bunlar için harcıyorum. Verdim. Böyle lokantalardan Allah razı olsun. Kendi memleketimizin duyarlı insanlarından lokanta yemekleri, artıklar alıyorum. İmkanım olursa mama alıyorum.
Sami abi şuna bak ya, nasıl atlıyor.
Yani Beyşehir'deki çevresindeki, Beyşehir çevresindeki bütün hayvanlar, yani bir Şamlar yolu üzerindeki barınak olayından değil, İzmir yolundakilere dahil, Müftü Mahallesi'ndekilere, Çeçenler Mahallesi'ndekilere hepsine elimden geldiği kadar yardımcı oluyorum.
Kaldır lan şunu bu kucağına.
Gel, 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 gel. Al, kardeş benim, gel. Gel oğlum. Bu pitbull. Pitbull kırması bu. Yani bu hayvandan aslında zarar filan gelmez. Karnı aç tok olduğu sürece en ufak bir zarar gelmez. Belediyeden tek istediğim bir şey var. Belediyelerden tek istediğim bir şey var. Kendi belediyemizden özellikle yakaladığımız bu dişi hayvanların kısırlaştırılmasını. Başka bir şey istemiyorum ya. Kısırlaştırılsın. Hayvanlara yani Cenab-ı Allah bize bunları lütfetmiş. Bunların da en azından insanoğlu kadar hakları var bu yeryüzünde. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorlar. Bunların dili var. Konuşması yok. Kendiniz biliyorsunuz. Ağız var, dili yok. Benim arabamı Beyşehir bölgesinde neresinde olursa olsun hepsi biliyor. Hepsi böyle.
Vallahi doğru.
Kornayı, düdüğü çalıverdiğim zaman 50'si yüzü birden peşime düşer.
Öğretmen var ya hadi.
Yani benim tek Beyşehir halkından yani duyarlı olmasını, çöp kenarlarına, parklara, bahçelere, hayvanlara bir kap su,
Parkta.
bir kap yemek.
Evet.
Hepsi bu.
Var olsun benim.
Kapıyor.
Doğru dedin sana. Ben evden aşağı inerse her çöp poşetin yanında 8-10 tane ekmek atıyorum.
Kornaya bak kornaya.
Onu atma kardeşim ya. Biz açlık geçirmeden mi var?
Ya işte ne mi lazım çok arkadaşlar. Neyse ne mi lazım ya?
Dedim biliyor musun?
Bunlara adadım. Böyle yardımcı oluyorum.
Şimdi bu millet kötü anlar.
Bunu benim Beyşehir halkının aşağı yukarı yarısı bilir.
Ya yenge diyeceğim, kadının cebinde bir sürü para var.
Yani yardımcı olduğumu.
Tabii.
Emekli öğretmen ya.
Elimden geldiği kadar, asbelkader. Allah razı olsun Beyşehir'imizin duyarlı insanlarından.
80 dedim. Görsün 10-15 kasayla geziyor.
Onlar da yardımcı oluyor bize.
Emekli
Gel.
Bu pitbull kırması.
Kırması kırması.
Gel kızım. Bu pitbull kırması.
kalktı bu pitbullları bir yasaklayan.
Bundan işte herkes korkar ama en ufak bir şey yapmaz. Bu hayvanlar tok olduğu sürece hiçbir çevremize, hiçbir insanımıza, hiçbir çocuğumuza en ufak bir şey yapmazlar arkadaşım.
Dün haberler vermiyordu Sami abi. Pitbull 20 güne parçaladı. Biliyorsun değil mi? Haberleri dinlemesi.
Ya yiyecekleri ekmeklerden 100'er gram ya bulaşıklarını artıklarından getirip de şöyle bir yerlere attığı zaman bu hayvanların hepsi memnunlar. Hiçbir çora çocuğa saldırı herhangi bir şey yapmazlar.
Şuna bak. Sami abi şuna bak ya.
Bu hayvanların memlekette işte çorumuza çocuğumuza şöyle yapıyor böyle yapıyor.
Çok sevimli.
Hiçbirisi ısırmaz kolay kolay karnı aç olduktan sonra.
Açlık değil mi?
Açlık. Bir de ya insanlarımızdan istediğimiz ufak tefek bu kulübeler, bu kış geliyor işte önümüzde. Mümkün olduğu kadar yardımcı olurlarsa yani her şeyi belediyemize, barınaklarımıza bırakmaya gerek yok aslında.
Ben evden aşağı inerse her çöp poşetin yanında 8-10 tane ekmek atıyorum.
Kornaya bak kornaya.
Onu atma kardeşim ya. Biz açlık geçirmeden mi var?
Ya işte ne mi lazım çok
Ben de eve gidiyorum. Üç ekmek alıyorum. Hanımla yengemi kalk.
Bak.
Biri bayatladı mı?
Gördün mü Rıza Bey? <laughs>
O benim hanım onu atma. Onu kızardı
Peşinden gidiyorlar.
onlar
Peşinden gidiyor.
mızardı diyor.
yani. Ne güzel.
Gelin bak.
Abi ya.
Ya işte ne mi lazım çok.
Gelin bak. Gel oğlum. Gel.
Sami abi. Ha, sen benden 3 yaş küçük.
Gelin bak. Gelin oğlum.
Biliyorum seni canım. Ben biliyorum da sen bana abi diyorsun. Biz kardeşiz ya.
Gelin oğlum bak.
Ama bu dil
Gelin oğlum bak.
Kemal Yenikaya.
Kim?
Kemal Yenikaya.
Ya görüşürüz onlarla hep arkadaşlar.
Dayım oğlu.
Dur.
Kemal dayım
Ben seni tanıyorum da peki Kemalgil'le de akraba olduğunuzu biliyorum ben.
senin elektrik dükkanından bilirim ya. Sen Zeki de böyle.
ama
Allah sizi inandırsın, sayısını bilen bildiğim yok. Ama içimden gelen her şeyi elimden geldiği kadar yapmak için uğraşıyorum. Yani bizimkisi de, kardeşim biz bunlardan aylık almıyoruz, yıllık almıyoruz, herhangi bir destek almıyoruz.
Her şey Allah rızası için.
Her şey Allah rızası için.
Ha.
Elimiz, bizim kalbimiz boş.
Sağ ol, Allah razı olsun arkadaş.
Biz Allah rızası için yapıyoruz. Ben bunu 4-5 yıldır yapıyorum aşağı yukarı.
şu gölgesini ne yaptınız ya?
Ha, Allah bin kere razı
Orada da çekim yap.
Şu köprünün orayı otları motları bir düzeldi ya.
olsun. Bazı lokantalar yardımcı oluyor. Bazı insanlar yardımcı oluyor.
Yaptık oğlum, yaptık. Hepsini yap.
Onlardan da hepsinden Allah razı olsun.
Geçen Azerbaycan'ın okul arkadaşım var.
Ha bizim derdimiz kardeşim bu.
Gittim. Ali hoş geldin.
Ağız olup da dili olmayan hayvanlara, yani Cenab-ı Allah zaten bizlere bunları kutsamış.
Bana yağ çekiyor. Benim yalaka bizim ne o? Yahya Sünni Yıldız.
Dediğimiz gibi biz 140 metrekare bile bunlara ev istemiyoruz kardeşim.
Bademli muhtar.
1 metre yuva.
Orada 5 altı.
Şu köprünün etrafını düzeldiler ya.
Soğuklardan korunması için. Hani her şeyimizi belediyeye, barınaklara bilmem sağa sola atmaya gerek yok.
Bu kadar acemsin sen ya. Görüyorsun değil mi? Eski köprüyle yeni köprünün arası.
Ya insan
Görüyoruz abi, görüyoruz ya.
Sadece şurayı temizliyor ya.
yemediği iki tane kemiği Allah rızası için çöpe atmasın da kenara koyuversin, bu hayvanların hepsi bize hem faydası var hem faydası var.
Bana okul arkadaşım ben ne yapıyordum?
Tabii.
Ya hayvan seven insan merhametli olur. Bir mahallede kardeşim bir hayvana bakılıyorsa, o hayvan çok memnunsa o mahalle çok iyi bir kişiler vardır. Merhametli insanlar vardır.
Doğru.
Merhameti olmayan zaten cana bakmaz. Cana bakan merhametli olur.
Şunları bir çeksin de.
Çünkü niye,
Şöyle gel.
çünkü niye biliyor musun Sami abi? İyi bakmıyorlar. Ben dikleşeceğim şimdi. Aşağı
Muhatap olmasın. Pisliklerle olur.